Akhisar Belediyesi ve Manisa Büyükşehir Belediyesi işbirliği ile düzenlenen Türkiye'nin en köklü ikinci şenliği olarak bilinen 565. Çağlak Festivali'nin açılışı, festivalin doğuşuna vesile olan ünlü Türk alimi, bilim insanı Şeyh İsa'yı anma töreniyle başladı. Anma töreni öncesi Cumhuriyet Halk Partisi Manisa İl Başkanı İlksen Özalper, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek, Akhisar Belediye Başkanı Besim Dutlulu ve Şeyh İsa Mahallesi Muhtarı Zafer Kara Etv mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu.
Değerli izleyenler, UNESCO somut olmayan miraslar listesinde yer alan Çağlak Festivali'nin bugün açılış töreni gerçekleşiyor Akhisar Şeyh İsa Mahallesi'nde. Belediye başkanlarımız da burada, biz kendilerine mikrofonumuzu uzatacağız. Bir hafta boyunca Akhisar'da nasıl bir festival gerçekleşecek? Öncelikli olarak Besim Başkanımıza uzatalım mikrofonumuzu. Neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Efendim öncelikle hoş geldiniz. Şeyh İsa mahallemize hoş geldiniz. Mahallemizde, Şeyh İsa mahallemizde, Şeyh İsa Camii'nde açılışımızı yapıyoruz. Bir hafta boyunca sürecek konserlerimiz, kültürel etkinliklerimiz, tiyatrolarımız, standlarımız, bir haftayı dolu dolu geçireceğiz. Tabii ilk açılışında burada camimizin bahçesi olması da daha bir anlamlı. Biliyorsunuz Şeyh İsa Hazretleri'nin Akhisar'a gelişiyle başlıyor bu Çağlak Festivali ve Kırkpınar'dan sonra en uzun yaşayan ikinci festival şeklinde. İnşallah bu festivalde elimizden geldiğince Akhisar'da dolu dolu yaşayacağız. Ben bir teşekkür ederim Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımıza etmek istiyorum. Bu festivali bu sene beraber düzenliyoruz kendileriyle. İlk defa Manisa Büyükşehir Belediyesi, Akhisar Belediyesi beraber düzenliyor. Ve ikimizin ev sahipliğinde inşallah bu sene çok güzel oldu. Önümüzdeki sene çok daha güzel olacak.
Bu yıl 565.sini düzenleyeceğimiz Çağlak Festivali'nde burada bulunmaktan oldukça çok mutluyum. Festivaller şehrin geleneği ve yarınlara aktarılan kültür mirasları. Çağlak Festivali de evet başkanımın dediği gibi Kırkpınar'dan sonra sürdürülebilir günümüze gelmiş en eski festivallerden. UNESCO'nun somut olmayan festivaller arasına giren Çağlak Festivali'ni öncelikle Besim Başkanıma, ekibine ve tüm Akhisarlılara yaptıkları hazırlıklar, çalışmalar için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu sene evet Büyükşehir'le birlikteyiz. Her zaman yalnızca Akhisar'da değil, biz 17 ilçemize eşit bir şekilde bu festivallerimizi tekrarlayacağız. Halkımızı bu festivallerde tekrardan bir araya getireceğiz ve aynı zamanda yarınlarımıza bu festivalleri aktarmak bizim en önemli görevlerimiz arasında olacak. Bunun bir parçası olduğum için gerçekten çok mutluyum. Önümüzdeki 5 yıl süreyle de bu her zaman için böyle devam edecek. Etv ailesine de teşekkür ederim.
Merhabalar öncelikle herkese. Başkanlarımız zaten çok güzel özetlediler. Öncelikle şunu vurgulamak istiyorum. Biz Manisa'yı festivaller şehri yapmak için en başta söylemiştik ve söz vermiştik. Bunun için elimizden gelen bütün çabayı gösteriyoruz başkanlarımla birlikte. Manisa çok güzel oldu, daha da güzel olacak.
Bugün burada belediye başkanımızın önderliğinde ve organizesinde 565.
Yani bu da ne oluyor? Kırkpınar güreşlerinden sonra Türkiye'de ikincisi en büyük olan bir festivali gerçekleştiriyoruz. Bunun da Şeyh Sağ Hazretleri ile birlikteliğinin burada nasıl gerçekleştiğini, Çağlak Festivali ile Şeyh Sağ Hazretleri'nin nasıl bir bütün olduğunu bugün arkadaşlara burada dile getireceğiz. Şeyh Sağ Hazretleri 4 yaşında Kur'an-ı Kerim öğrenmeye başlayan, 7 yaşında Kur'an-ı Kerim'i hatmeyleyen, daha sonra Bursa'ya ve akabinde de bir vesile üzerine Kayseri'ye hareket edip Şeyh Kasım Efendi'den dersler alan bir zattır. Kendisi bu dersleri aldıktan sonra bir müddet sonra Akhisar'a doğru Şeyh Kasım Efendi'nin icazetinde yola çıkar. Çağlak mevkisi dediğimiz yerde vatandaşlar onun geleceğini öğrendikleri için beklemeye başlarlar. Nisan ayıdır. Aşağı yukarı 16-17 gün vatandaşlar orada bekler ve 17. günün sonunda Şeyh Sağ Hazretleri şehre giriş yapmıştır. Bununla alakalı keşkekler, oyunlar, güreşler, ciritler ve buna benzer envai çeşit programlar gerçekleşir. Ve o günden bugüne gelen bir festivaldir. Yani çok kıymetli olduğunu biz bugün burada da göreceğiz. Belediyemiz de bunu devam ettirmeye çalışıyor ve elinden geldiğince gerçekten güzel işler yapıyor. Biz beğeniyoruz. Gölet alanında konserlerimiz olacak, işte trap atışları, yağlı güreşler, oyunlar, satranç turnuvaları, voleybol, her ne derseniz 565. Çağlak Festivali'nde var. Çok güzel bir program olacağını ümit ediyoruz. Sizlere de ayağınıza sağlık diyoruz. Bizleri mutlu ettiniz, buraya kadar geldiniz. Çok teşekkür ederiz.